Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bunun kaçı oluyor? Evet, on sekiz Ocak iki bin yirmi beş, pardon iki bin yirmi altı arkadaşlar. Pazar günü. <clears throat> Evet, içinde bulunduğumuz soğuk havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir kolu e, kuzeyimizde arkadaşlar, bir kolu e, İç Anadolu doğusunda, özellikle Sivas tarafları aşırı soğuk. Sivas, Kayseri. Evet, yavaş yavaş arkadaşlar bu soğuk havanın merkezine girmeye başlayacağız gibi görünüyor bu gece. <clears throat> Evet, bu gece arkadaşlar e, en soğuk gece, e, soğuk havanın en kuvvetli olduğu zaman bu, bu gece görünüyor arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi Trakya üzerinde. Şöyle Balkanlar doğusunda arkadaşlar, Karadeniz üzerinde mor kütle var. Evet, İç Anadolu doğusunda arkadaşlar mor kütle var. Yani bu gece en soğuk, soğuk havanın en kuvvetli olduğu gece arkadaşlar. Ardından önümüzdeki hafta biraz yumuşama olabilir. Doğuda çok sert bir soğuk ihtimali devam ediyor. Ardından arkadaşlar biraz daha hava yumuşama ihtimali var. Evet, hafta sonu da yine yumuşak bir hava görünüyor. Ardından arkadaşlar ılık hava, e, ılık havalar bekleniyor. Ara sıra bir soğuk hava görsek de çok kuvvetli bir soğuk hava şu anda e, ihtimali azaldı arkadaşlar. <clears throat> Yani şu kuzeydeki e, mor kütleye bakın arkadaşlar. Şimdi bu şöyle Sibirya'dan geldiği için Rusya, Avrupa yayılıyor arkadaşlar. Bu biraz durgun bir soğuk. Ama bu, bu bölgeler tabii çok aşırı soğuk arkadaşlar. Ağır bir soğuk bu. Fakat e, bize doğru şu ana şu an sağlam bir dalga aldık zaten arkadaşlar. Bu gerçekten e, şu andaki yaşadığımız soğuk hava gerçekten sağlam bir soğuk. İkinci dalga arkadaşlar Avrupa'ya yayılıyor ve kutuplarda biraz kalacak gibi görünüyor. E, kuzey bölgelerde. Evet, Afrika'da arkadaşlar tabii güneşin yükselmesiyle evvelallah arkadaşlar <clears throat> güneş ışınlarının daha bir dik olmasıyla güneşli zaman fazla olduğu için Afrika ısınmaya başladı evvelallah arkadaşlar. Şubat'ta da bayağı ısınacak gibi görünüyor Afrika. Tabi buradan geçen sistemlerin de çok etkisi var arkadaşlar. Yani özellikle e, birazdan inşallah bakacağız. Yani bu alçak basınç sistemlerin çok etkisi var. Bu yüzden buralarda ılık hava akışları artmaya başladı. Evet, bu gece arkadaşlar İstanbul'da yoğun bir kar ihtimali var. Yarın sulu kara dönebilir. En iyi kar bu, bu gece ve yarın sabah görünüyor. Evet, ardından arkadaşlar şöyle bakalım. Evet. Bunun dışında işte Karadeniz'de, İç Anadolu doğusunda arkadaşlar, Doğu Anadolu, Karadeniz komple kar ihtimali var. Ardından Perşembe itibaren yeni yağışlı sistem ihtimali var. Ege'de çok şiddetli yağış bekleniyor arkadaşlar. Ardından Akdeniz'de iç kesimlerde kar, Akdeniz'de şiddetli yağış beklendiğini söyleyelim. Ardından arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, yani burada e, alçak basınçlar çok fazla var.
Evvelallah arkadaşlar e, lodos ihtimali artmaya başladı. Özellikle ay sonu. Zaten e, birkaç gün öncesinde görünüyordu arkadaşlar. Evvelallah şu anda ihtimal e, yüksek. Yani ay sonu şiddetli lodos ve e, Akdeniz üzerinden gelen kuvvetli yağışlı sistemler etkisine girme ihtimalimiz var. Yani daha çok ılık karakterli yağışlar görebiliriz arkadaşlar. E, mesela İstanbul için artık e, galiba uzun bir süre bir kar gör, bu kar yağışının ardından bir kar görme ihtimalimiz pek e, görünmüyor arkadaşlar İstanbul için. Fakat iç kesimler için ihtimal devam edebilir. Evet, bir ara arkadaşlar görüyorsunuz ay sonu e, kuvvetli güneyli rüzgarlar, e, yağışlı sistemler bol bol inşallah görünüyor. Evet, şu an arkadaşlar hani bir e, dediğimiz gibi arkadaşlar kutuptan gelen bir soğuk yok. Yani kutup e, kutup bölgesinden gelen bir soğuk yok. Hep e, Rusya, Sibirya tarafından gelen soğuklar var. Aslında arkadaşlar bize böyle direkt kutuptan soğuklar gelse mesela iki bin yirmi ikide e, böyle değildi arkadaşlar. Tabii hani iki bin yirmi iki kışına biraz benzetiyor gibiyiz ama bu seneki gidişat öyle değil. iki bin yirmi ikide arkadaşlar direkt kutuptan inen soğuklar vardı. E, onlar işte evvelallah arkadaşlar gerçekten ciddi anlamda efsane kar yağışları görmüştük ama bu seneki gidişat daha çok Sibirya Rusya karışımı arkadaşlar. E, bu tür gidişat var. Bakalım e, Şubat ayını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şubat'ta tabii inşallah belki e, tekrar karlı sistemler görebiliriz. Şöyle ay sonu sistemleri arkadaşlar azalmaya ihtimali azalmaya başladı. Ilık gideceğiz gibi görünüyor. Ee, özellikle Perşembeden itibaren biraz ısınma ardından biraz düşüş, tekrar biraz daha ısınma ardından e, bir serinleme, bir ılıman, bir ılıman, bir serin gibi giriyor arkadaşlar. Çok fazla bir aşırı bir soğuk görünmüyor şu an için e, Ocak ayının geri kalanında. <clears throat> Evet, yeni videomuz arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Değişebilir tabii arkadaşlar. Bunu söyleyelim hani. Ardından sonra e, değişime de açık. Değiştirebiliriz tahminimizi ama şu an benim tahminim arkadaşlar e, bir müddet ılık hava, ılık sistemler devam edebilir gibi görünüyor şu an için. Bayağı Akdeniz aktif çünkü arkadaşlar. Evet, durumlar böyle. Yeni videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.